Sevgili dostlarım, günaydın herkese. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bodrum yarışından sonra e, geldik Adrasan'a. Bodrum yarışında e, video paylaşmadım Bodrum yarışı ile ilgili. Çünkü Bodrum yarışında sıfır balık yakalandı. Yani yarışmada totalde balık alabilen kimse olmadığı için tartı da yapılmadı, ödül töreni de yapılmadı. Herhangi birine kupa da verilmedi. Çok istedik aslında, çok uğraştık ama maalesef balık yoktu. E, yarışmadan iki gün önce bir balık çiftliğine gemi girdi. Bir çupra levrek çiftliğine ve yaklaşık yedi yüz elli ton, üç tane e, çiftliği çiftliğe hasar verdiği için yedi yüz elli ton balık, yani çupra levrek denize aktı. E, ben benim tahminim balıklar tabii çok toktu. Çünkü tonlarca balık denize aktığı için hemen çiftliğin dibinde orkinoslar da orada oluyor. E, bu rahat balıkları kolayla yemleri yedikleri için bizim yemlerimizle ilgilenmediler. O yüzden hiç vuruş olmadı. E, ben de Bodrum'dan çıkınca videosuz kalmayalım diye Adrasan'a geldim. Adrasan'dayım şimdi. Menderes abiyle beraber balığa çıkacağız birazdan. Onu bekliyorum sahilde. on altı on yedi Ekim'de, on altı on yedi Ekim'de sevgili dostlarım, hep bahsettiğimiz Adrasan'da on tane arkadaşımızı misafir edecek, edecektik biliyorsunuz. Hep bahsediyoruz bundan. Onun da şimdi hazırlığını yapıyorum. on altı on yedi Ekim'de on arkadaşımızı Adrasan'da cumartesi pazar günü konaklamalı ağırlayacağız, misafir edeceğiz. Ee, büyük de bir tekne ayarlıyorum. Ee, on arkadaş hep beraber balık avı turuna çıkacağız. Güzel bir balık avı yapacağız. Bununla ilgili bilgileri paylaşacağım yakında Instagram sayfamdan. E, takip etmiyorsanız muhakkak edin. on şanslı dostumuz da burada hem müthiş bir hafta sonu geçireceğiz hem balığa çıkacağız. Bence çok keyifli olacak. E, çekiliş ko- koşullarını da e, şey yapacağım. E, yayınlayacağım birkaç gün içinde. Oradan da takip edersiniz Instagram'dan da. Şimdi Menderes abiyle balığa çıkıyoruz. Bakalım inşallah büyük bir kuzu kovalayacağız bugün. Ben hep bu mevsimlerde aldığım elli altmış kilo kuzular var. E, onları aldığım bölgede yine Pırasalı'nın orada avlanacağız. Hedefimiz dediğim gibi büyük kuzu. Ama ne gelirse gelsin.
beş, on, yirmi, elli fark etmez. Ne gelirse gelsin hepsini salacağız balığın. Ee, birazdan çıkacağız ava. Ee, palamut avı, kuzu avı bütün aşamalarını da çekeceğim. Umarım bir balık yakalarız. Bu videoyu da yayınlarız. Hadi bize rast gelsin diyorum. Evet arkadaşlar, Menderes abiyi tanıyorsunuz zaten. Sabah bizi geldi aldı. Menderes abi selamlar, nasılsın?
İyi, sağ ol. Siz nasılsınız?
Nasıl, nasıl geçti sezon bu sene? Balıklar nasıl geçti?
Sezon iyiydi, fena değildi. Yani bütün aylara dağılan güzel bir akım vardı.
Ee, yani gelen insanlar, müşteriler mutlu mutlu ayrıldı diyorsun burada.
İyi balıklar aldık. Ee, hemen hemen.
Çok büyük kuzu oldun mu sene hiç? Hiç olmadı.
Yok, yirmi kilo en büyük.
En büyük yirmi kilo.
Evet.
Bugün kırar mıyız o rekoru? Bu yılın rekorunu.
İnşallah.
Benim gönlümde bir haftadır Menderes abi böyle kırk elli kilolar falan var.
Belli mi olur?
Bodrum'dan onun için geldim, üşenmedim.
Evet, ne güzel.
Çünkü bu mevsimde almışım o büyük balıkları.
Evet.
Şimdi çıkıyoruz. Büyük balık için çıkıyoruz. Ama ne gelirse gelsin kırk elli yüz fark etmez. Hepsini geri salacağız.
Ne güzel.
Bakalım nasibimizi kovalayacağız bugün. Sevgili Oğuzhan yanımda. Süper Mario hepiniz tanıyorsunuz.
Ben, ben konuşmayacağım. Çünkü Bodrum'da büyük balık tutacağız dedik.
Evet sen... Evet. <laughs> Mahcup olduğu için artık konuşmuyor. Denizde büyük konuşmamak lazım. Her zaman söylüyorum. Ama Bodrum'da hiç balık yakalanmadı. Tören yapılmadı. Gerçekten organizasyonluğu yapan e, sevgili dostum Can için de biraz üzüldüm. Çünkü e, balık olmayınca hiçbir tadı olmuyor organizasyonun. Biraz keyifsiz oluyor. Umarım seneye daha başarılı bir organizasyon olur. Yangınlar sebebiyle turnuvayı üç hafta ileri almıştı. Normalde orijinal tarihinde aslında Bodrum'da balık yakalanırdı. Ee, tabii ya, av yasağı bittiği için bir de çiftlik patladı. yedi yüz elli ton çupra denize aktı dediğim gibi. Öyle kısmetsiz bir turnuva oldu. Neyse biz o turnuvada yakalayamadığımız balığı inşallah bugün yakalarız. Güzel bir video çıkarırız, hep beraber izleriz. Rast gelsin bize. Evet sevgili dostlarım, bir tane palamut aldık. Güzel bir palamut. Canlı bağladık. Bugün kendi takımlarımı kullanıyorum. Menderes abiye dedim. Benim ekürekle şöyle dev bir balık alalım. Balığımızı yüzdürüyoruz. Nereye gidiyoruz? Pırasalı'ya. Dev kuzuları yakaladığımız yere. İnşallah orada dev bir kuzuya döneceğiz.
İnşallah.
Hadi bakalım, rast gelsin bize.
Hayırlısı.
Evet sevgili dostlarım, palamutu şimdi bir kontrol edeceğim. Kuzu noktamıza geldik. Diri kuzuları aldığımız noktaya geldik. Palamutumun canlılığını bir kontrol edeceğim. Nasıl abi?
Hareketsiz.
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 Kontrol edelim abi palamutumuzu. Ölü olmasın.
Ölmüş.
Ha?
Ölmüş.
Ölmüş mü?
Baksana.
Şöyle hırsızlı bir takım yapmıştım arkadaşlar. Çok yol geldik, o yüzden şey yapmadı.
Dayan.
Dayanamadı balık. O yüzden bunu atıyoruz kovaya. Ölü yem de işimize yarayacak bugün. Canlıda zorlanırsak tabii. Tekrar palamuta geçeceğiz şimdi. Aslında kuzuya indirmek için geldik diye heyecanlıydık ama bunu sana vereyim abi.
Versen onu bana.
Palamut takımlarımızı biz alalım yine. Bir tane canlı yakalayalım. Sonra kuzumuzu alacağız bugün. Dev kuzumuzu. Oğuzhan ne çekiyorsun ya öyle? Ha?
Yazılı geliyor zannedersem.
Hadi bakalım güzel bir yem ver bize de bir kuzu yakalayalım be. Hemen Menderes abiye uzatıyorsun onu. Bir gobene mi parlak yoksa? Vallahi gobene.
Evet vallahi.
Al tut. Harika bir gobene geldi arkadaşlar. İnanılmaz. Tam istediğimiz yem.
Tam da yerinde geldi.
Hırsızlı bir takım yaptım. Harika canlı balık. Tam kuzuya indireceğimiz noktada geldi. Yani sanki bütün taşlar yerine oturuyor. Kader ağlarını örüyor.
Evet, aynen.
Ha?
Aynen öyle.
Bir tane dört yüz gram Angel melek gözü taktım ağırlık olarak. Harika da bir gobene geldi. Yani kuzunun en sevdiği yem. Boyutları inanılmaz güzel. Dev kuzuları yakaladığımız meradayız. Şimdi Menderes abiyle indireceğiz. Ben ee, Mos Bodrum tişörtümü giydim. Turnuvada biliyorsunuz hiç balık yakalanamadı. Hala turnuva havasındayım. Most Bodrum için bir balık yakalayacağım. Most Bodrum'a atfedeceğim bu balığı. Bugün yakalayacağımız kuzuyu. İnşallah denk gelir, inşallah yakalarız. Menderes abi indir deyince indireceğim. İndireyim mi?
Biraz sal. Al bunu istersen.
Yürüyeceğiz mi?
Biraz daha hızlı gidelim.
Çok. Ah, vallahi çok dediğim gibi bir haftadır rüyasını görüyorum. elli kilo üstü dev bir kuzunun. İnşallah.
Gobene gobene dedi.
Ha?
Gobene de geldi.
Gobene iki tane yazılı var. İşte bak kader ağlarını <laughs> örüyor dediğim bu zaten.
Evet.
İlla dedim parlak bir gobene gelsin. Balık öldü. Hadi bir tane daha yakalayayım dedik. Gobenemizi de aldık. Menderes abi elli, elli kilo üstü bir kuzuyla mücadele etmek istiyorum.
İnşallah. İnşallah daha büyük olur.
Böyle tekne boyunda olsun. Ha?
İnşallah daha büyük olur.
İnşallah inşallah. Ve sağlıklı bir şekilde geri göndeririz onu.
elliye mücadele ettik.
Çok istiyoruz bugün. Balık isteme işi. Biz çok istiyoruz şu an canı gönülden. Vallahi Bodrum'dan sırf buraya bu kuzuyu almak için geldim Menderes abi.
Hadi bakalım.
Yarın sabah da döneceğim İstanbul'a. İnşallah bugünü güzel bir balıkla kapatırız. Bodrum'da yaşadığımız balık yakalayamama psikolojisinden kurtuluruz. <laughs> Ondan sonra çünkü moral motivasyonlar dibe vurdu balık yakalayamayınca. Bu balık işinde balık varsa mutlusunuz. Yoksa tabii motivasyonlar düşüyor ama balık aslında ikinci de plan, çünkü şu doğada olmak, denizde olmak ayrı bir güzellik.
Menderes abiyle olmak da ayrı bir güzellik. Yılların tecrübesi kurdu.
Sağ ol.
Daha önceki videolarımda hep e, çağırdım herkesi. Benim tiny house'lara gelen arkadaşlar Menderes abiyle çıkıyor. Çok güzel kuzular yakalıyorlar. Adrasan'a gelirseniz Adrasan Balık Menderes abiyi bulun. yirmi yıllık tecrübesinden faydalanın. Dev kuzuları yakalayın diyorum. Şimdi birazdan indireceğiz inşallah. Bu söylediklerimizi de ispat etme şansımız olur güzel bir kuzuyla bugün inşallah. Hadi bakalım. Rast gelsin bize. İndiriyorum. Haydi bismillah diyoruz. Vira bismillah diyoruz. Rast gelsin bize diyoruz. on beş suda. otuz suda. kırk beş suda. altmış suda aşağı yukarı abi. E, gobenenin arkasına bir tane hırsız taktık. Demin gördünüz. O yüzden kalamamı biraz sıkı yapıyorum. Hani canlı tek iğneyle bağladığımızda yutsun diye kalamayı gevşek bırakıyorduk. Alıp gitsin ağzında diye. Ama hırsız olduğu için arkasında vurur vurmaz hırsıza otursun. İğneler geçsin diye kalamamızı sıkı yaptık. Bakıyorum gayet güzel. Balık binerse zaten strike alacağım. Çok da aman vermeden yukarı çekmeyi düşünüyorum balığı. Çünkü takımımız e, kılıç, o dev kılıcı yakaladığımız, orkinosları yakaladığımız e, takım. O yüzden çok zorlanmayacağız diye düşünüyorum. elli kilo bir kuzu bile olsa. İnşallah gönlümüze göre gelir o dev kuzu. Bir haftadır sayıklıyorum çünkü. Hadi bakalım, olta suda bekliyoruz heyecanla. Aldı.
Evet.
Aldı. Aldı. Aldı be.
Menderes abi sen bunu tutarsan ben kemeri bağlayayım.
Aldı ve güzel bir balık.
Tamam. Sen bunu Suat'a doğru tut abi. Okey. Babuş.
Evet, balığımızı aldık. Çekiyoruz. Suat mücadeleye başladı. Kemeri takıyoruz.
Daha indir indirmez. İndir indirmez.
Evet. Hadi.
Yapıştı balık.
Ben de çek.
Kötü de balık değil, güzel balık. Evet, çekiyoruz. Vay be, çok güzel be.
Evet. Suat balığı aldı. Atar atmaz geldi.
Evet.
yirmi kilo temizi var herhalde.
Bilmiyorum, dev değil ama ufacık bir balık da değil.
Evet.
Yok.
Oo, basıyor.
Güzel balık, güzel balık bu.
Evet, güzel güzel.
Bu büyük balık.
Daha yeni kendine geliyor.
Ufak bir balık değil. Tabii ufak balık değil bu.
Şoktan yeni çıkıyor.
Ufak balık değil. <laughs> Çok iyi be. Çok iyi. Abi az bir ileri alsan tekneyi. Hani şu açıda dursun.
Tamam. Hı hı. Dışa doğru çıkıyor.
Aha. Beni misine açımı dik tutsan bana. Yeter.
Suat Yiğit.
Evet, geliyor balık. Harika. Mos Bodrum için tutuyoruz bunu. Tişörtümüzü giydik. Tamam abi.
Bayağı hızlı dışarı çıkıyor.
Ha? Güzel bir balık, güçlü bir balık.
Güzel balık.
Ha?
Güzel balık. Büyük.
Ya şu an kalamam, çok sıkılı. Öyle söyleyeyim abi.
Belli kamıştan zaten.
Ha? Ya bu takımdan böyle kalama alan balık. Öyle on kilo balık değil yani bu.
Yani yirmi kilonun üzeri balık.
Ha?
Bir de bayağı hızlı dışarı çıkıyor.
Biraz daha yürürsen abi.
Evet.
Güzel balık arkadaşlar. Gerçekten iyi bir, iyi bir kuzu bu. İyi bir kuzu.
Evet.
Hayalini kurduğumuz kuzu mu yoksa? Ah, rüyasını gördüm ya.
Hadi bakalım. <laughs>
Rüyasını gördüm ben bunun. Rüyasını gördüm. Menderes abi Bodrum'dan İstanbul'a gidecektim yarışma sonrası. Yok dedim, Adrasan'a gidiyoruz, rüyasını gördüm dedim. Dev bir kuzu bizi bekliyor dedim.
Gidelim alalım da randevuya yetişelim.
Gidelim alalım dedim. İnşallah sağ salim çekeriz. Yukarı kadar.
İnşallah.
Balığı görürüz. Güzel güzel sağlıklı bir şekilde de salarız inşallah.
İnşallah.
Evet. Takımımız çok kuvvetli. O yüzden rahat çekiyoruz. Bakmayın ufak bir takımla. Bayağı yorardı bu balık bizi bugün. Lidere geldik. Balık on beş metrede. Şu an ayna yapıyor olabilir.
Ben bir bakayım. Daha henüz gözükmüyor.
Gözüküyor mu?
Yok, gözükmüyor. Bu tarafta. Çekeyim.
Döndür abi tekneyi. Yani iskele alabandayı ileri verirse terse düşer zaten. Aynasını göstereyim. Balık göründü abi orada bak.
Evet, gözüküyor.
Güzel bir kuzu.
Güzel iri bir kuzu. Evet arkadaşlar. Ele geçiyorum.
Burada.
Dursun şurada. Geliyor. Geliyor. Suat abisinin kuzusu geliyor. Aslan parçası geliyor. Gel bakalım.
Oo.
He?
yirmi kilo üzeri, yirmi kilo civarı.
yirmi üstü değil mi abi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Böyle bir balık. Ah!
Oba!
Evet, süper.
Ah!
<laughs>
Öyle bir balık. Ondan sonra çek.
Dur bir fotoğraf da alayım.
Bayağı da tombul.
Ha?
Tombul.
Güzel bir balık.
Evet. Bu beni yakışıyor.
Aradığımız dev değil. Aradığımız dev değil ama gerçekten çok keyifli, güzel bir balık.
Evet.
Çok da güzel, tertemiz geldi. Tertemiz geldi. Hızlıca hızlıca geri göndereceğim şimdi. Hiç hasar yok. Bizim ufak dört numara iğnemize gelmiş, geldi yine. Arkadaşlar bu dev kılıç balığını yakaladığımız iğne. Hadi ya. Ama üçlü kanca da var ya bizde.
Şeyde içinde mi?
Bunda.
Derinde mi? Yapma ya.
Çok kötü bir yerde ya.
Yardım edeyim.
Dur abi. Şurada. Abi bir o şeyde bıçağı da versene bana.
Ah.
Onu oradan alabilirsen.
Alıp ipini keseceğim.
Hı hı.
Hasar vermeden. Çünkü şeyde yok. Yüzgeçlerine geçmemiş. Hı. Kes abi. Kes. Heh. Kes. Bence kurtarırız abi. Bence kurtarırız. Ver abi. Hadi bakalım. Ver bakalım. Heh. Aslan gibi gitti valla. Gidiyor be.
Süper.
Bravo.
Heh.
Güzel ameliyat oldu.
Süper, süper.
Evet valla.
<laughs>
Hırsız içeri geçmiş arkadaşlar. Bir ara korktum yüzgeçlerine geçmiştir diye ama ölmüş yani, öleceği bir yerde yüzgeçlere dokunmamış.
Geçme.
İçeride alakasız bir yere geçmiş. Onu da hemen çıkardık, kestik. Tertemiz gönderdik balığı. Zaten gitti yüzerek. Menderes abi.
Evet, tebrikler.
Çak, bu işin bu işin bu işi yapıyor sporu. Ee, dediğim gibi Adrasan'a gelen herkes Adrasan balık Menderes abiyi buluyor. Böyle kuzuları yakalayıp keyif yapıyor. Biz tabi hayalimizdeki devi alamadık şu an. O yüzden devam edeceğiz.
Evet.
Bir tane balık saldık. İnşallah o gönlümüzden geçen kırk elli kiloyu da bugün alırız. Ama bu bile kendi başına bugünün güzel avı oldu. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Evet sevgili dostlarım, harika bir balık aldık. Harika bir şekilde geri gönderdik. O yüzden çok mutluyuz. Ama rüyasını gördüğüm balık bu değildi Menderes abi.
Evet.
Daha büyük bir şey gördüm rüyamda çünkü gördüğüm balığı tekneye kaldıramıyordum. Öyle büyük bir balıktı. O yüzden devam ediyoruz avımıza. Bunu saldık zaten. Gerçi büyüğü de salacağız. Ne gelse salacağız bugün. Menderes abiyi de bu konuda çok takdir ediyorum. yirmi yıldır bu avı yapıyor burada. Herhalde Türkiye'deki en tecrübeli kişi. Yakaladığı kuzu sayısı herhalde beş bini falan geçmiştir diye tahmin ediyorum.
O kadar yoktur ama
Vardır vardır toplasan abi.
ya büyük balık adamında bayağı iyi rakamlar var.
Ama evet. Ama daha güzel yanı sal, saldığı balıklar da bu yakaladığı balıkların büyük bir kısmıdır.
Evet.
E tabi müşteriyle çıktığında birçok insan ilk defa kuzu balığı yakaladığı için balığı salmak istemeyip alıkoyuyor. Ona bir şey demiyor ama bir balık. İkinciye asla müsaade etmiyor.
Evet, ikinci asla müsaade.
Tek balık alıkonuyor, ondan sonra hepsi release balıkların. Kendi tek başına çıkıp balık yakaladığında yakaladığı kırk kilo kuzuları geri saldığını ben biliyorum. Kanalında da var, e, videolarında da var.
Evet.
Menderes abi muhakkak YouTube kanalından takip edin. Ver abi kanalı.
Adrasan balık nokta com.
Evet.
Evet.
Instagram'dan da takip edin Menderes abi.
Balıkavı alt tire Adrasan balık.
Evet.
Evet.
Menderes abi dediğim gibi bu konuda Türkiye'nin en tecrübeli insanı. YouTube kanalına davet ediyorum herkesi. Kuzu balığı yakalıyor ağırlıklı ama arada fangri, sinarit, dalış da yapıyor. Bröveli bir dalıcı aynı zamanda. Biz de Adrasan'a geldiğimiz zaman kendimiz de ava çıkıyoruz ama ben ara ara Menderes abiyle sohbet etmeye, muhabbet etmeye geliyorum. Son derece güzel de bir sohbeti var. Ee, Menderes abi söyleyeceğim bir şey var mı?
Vallahi e, başarılı avlar herkese. Herkese gönlünden ne geçiyorsa o nasip olsun diyorum.
Ne dedim bugün? İnanmakla ilgili bir şey söyledim.
Evet, inanmak e, bu işin başı. Mesela biraz evvel yaptığımız av için ben şunu dedim. E, inanmak ne demek? İşte bu av demek.
Böyle dönsen hafiften güneşi böyle abi.
Evet, inanmak bu demek.
Evet.
Ya inandığın zaman balık avını yapabiliyorsun. Zaten inanmayanın başarısının olmasının imkanı yok. Mutlaka inanmak gerekiyor.
O zaman hemen spoiler veriyoruz. İnandık, balığı aldık.
Evet.
İnandık, geri saldık.
Evet, inanmak işte bu demek.
<laughs> Arkadaşlar geri salma fikrime de eleştiriler oluyor bazen. Yani diyor ki arkadaşlar işte geri salmak yerine bu balığı ihtiyacı olanlara bağışlayın. Hani biz zaten üzerimize düşen bağışları gerekli mecralarda yapıyoruz. Herkes yapıyordur eminim. Ee, ama bizim niyetimiz bu bilinci oluşturmak. Ee, yani limit üstü, limit altı balıkları alıkoyan arkadaşlarda bir bilinç oluşturmak. Gelecek nesle muhakkak balık bırakmak. Çünkü bu saldığımız kuzular emin olun üreme aşamasında kuzular ve bunlar daha kaç yaşına kadar havyar bırakacaklar.
O yüzden bizim misyonumuz bu. Hani bu konuda eleştirenlere de saygı duyuyorum, evet. E, ama dediğim gibi bizim misyonumuz bu. Biz tuttuğumuz balıkları geri göndereceğiz. Ticari balıkçı olmadığımız için. E, ve biz olta balıkçılığını özendirmek bizim amacımız. Çünkü biliyorsunuz ticari balıkçılıkta yani troller inanılmaz zarar veriyor denizlerimize. E, biz Bodrum yarışmasında Güllük Körfezi'nde elli tane trolü ben saydım.
Troller, gırgırlar.
Yani bir metrekare yer kalmıyordu artık balığın kaçabileceği. E, gırgırlar özellikle ışık yakıyor ve inanılmaz katliamlar oluyor. Bunları biliyoruz. Eminim ki devletimiz de biliyor. Hep üstüne vura vura söylüyorum. E, parakat avcılığı e, deniz için son derece zararlı. Yıllardır parakat avcılığı yapılan arkadaşlara oltacılığı öğretmeye çalışıyorum. Onlara oltacılık ekipmanları sağlıyorum, veriyorum. Sebebi ne? Yani üç yüz beş yüz iğne parakatı kopardığınız zaman denizin dibinde üç yüz beş yüz tane iğne kalıyor. Onlara takılan balıklar ölüyor. O misine bin yıl orada çürümüyor, erimiyor. Naylon bazlı, petrol bazlı çünkü. Ve doğal tabiata inanılmaz zarar veriyor. E, oltayla da aynı miktarda, hatta daha fazla miktarda balık yakalanabileceğini biliyoruz. O yüzden bu bilinçlenmeye biraz katkımız olur. Parakat avcılığının, gırgır trollerin biraz daha önüne geçebiliriz biliriz diye biz böyle bir misyon edindik. Bundan sonra da bu misyonumuzu devam ettireceğiz. Ee, dediğim gibi balıkları da geri salarak e, bu konuda da bir öncü olmak istiyoruz. Ama dediğim gibi ticari balıkçılara saygımız sonsuz. Ekmeğini sudan çıkaran herkese saygımız sonsuz. Çünkü çok büyük emek istiyor. Ama bunu yaparken de hani kendi bindikleri dalı kesmemeleri gerekiyor.
Kesinlikle.
E, çünkü ben ticari balıkçılık yapıp gece ışıkla dalıp taş üzerinde taş bırakmayan, orfozları katleden, dediğim gibi e, denize zarar verecek balıkçılık yapan ticari balıkçılar da biliyorum. E, buna bir son vermeleri lazım. Kendi bindikleri dalı kesiyorlar çünkü. beş sene on sene sonra tutacak balık bulamazlar. E, umarım bu bilinç herkeste oluşur. E, ve üç tarafı denizlerle kaplı bu e, güzel ülkemizde denizlerimizi korumayı başarır ve bir sonraki kuşağa da bu balıkları aktarırız. Herkes bir şekilde bu zevki, bu keyfi yapmaya devam eder önümüzdeki yıllarda. Umarım bir nebze de olsa, çok büyük olmayacağını biliyorum ama bir nebze de olsa bir katkımız olur. Ee, biz devam diyoruz. Dev balığımızın peşinde devam ediyoruz. İnşallah yakalarsak onu da salacağız. Evet sevgili dostlarım, harika bir av günü daha burada tamamlıyoruz. Menderes abiye kocaman bir alkış. Kaan, buraya kocaman bir alkış koyuyorsun. Alkışlar Menderes abiye. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Harika bir kuzu aldık bugün yine sabah suyunda. Çok da keyifli oldu, geri gönderdik. Niyetimiz elli kilolar civarıydı ama yirmi civarı şişko oldukça güzel bir kuzu aldık saldık. Bence güzel bir gün oldu, keyifli bir gün oldu. Bodrum yarışmasında hiç balık alamadık.
E, videoda da söyledim bunu. E, burada o balık şeyimizi, arzumuzu gelip tatmin ettik sağ olsun Menderes abiyle beraber. E, burada kapatıyorum videoyu. on altı on yedi Ekim'de on tane abonemizi Adrasan'da ağırlayacağız. Bugün yakaladığınız, izlediğiniz videodaki kuzuları yakalayacağız. Daha büyükleri var. kırk kilolar, elli kilolar. on arkadaşımızı iki gün cumartesi pazar kendi tiny house'larımızda konaklayacağız. Büyük bir tekne ayarladım. Hep beraber kuzu avına gideceğiz. Balık yakalayacağız. Harika bir hafta sonu geçireceğiz. O yüzden e, takipte kalın. Instagram'dan özellikle takipte kalın. Çünkü Instagram'da e, çekiliş koşullarını, şartlarını paylaşacağım birkaç gün içinde. Burada videomuzu kapatıyoruz. Menderes abime kocaman teşekkür ediyorum. Sevgili Oğuzhan Kaptan'a teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.